Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şimdi değişik bir videoda gene sizinle beraberiz. Gene grup gezilerinde sürekli bizimle olan Ulaş arkadaşımız, özellikle son videolarda <laughs> sürekli kalkış yarışları yaptığımız meşhur Thunder 2. <laughs> Hep bize geçilen sonra bizi paramparça eden Thunder 2. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Gene Aşilius, gene konuk. Aslında son videolarda hep ana oyuncu Aşilius, konuk oyuncular değişiyor. Aşilius'un üretim kalitesiyle alakalı konuşmak istiyorum. Thunder 2'yi neden yanına koydum? Çünkü Aşilius'un salıncakları, çamurluğu, gidonu, boğazı, arka salıncakları olsun, şu ayak dayama olsun vesaire vesaire tamamen Thunder 2 ya. Bakın ambiyans aydınlatmaya kadar, salıncaktaki ambiyans aydınlatmalara kadar aynı. Yani şu boğazdaki şu ince ayrıntılara bakarsanız bunlara kadar aynı. Hatta ön kartuşları görüyorsunuz. Kartuşların <laughs> bağlantısına kadar aynı. Peki neden Thunder 2 çok daha pahalı? Çünkü Thunder 2 hem kaliteli üretim varken bir yandan da güç var. 72 volt 40 amper LG bir pile sahip. 10.080 watt'tı galiba pil gücü, 10.000 watt diyelim, motor gücüne sahip. Dolayısıyla efsane bir cihaz. Zaten scooter dünyasında hız olarak son yıllarda birçok cihazı affedersiniz ama madara eden bir cihaz Thunder 2. İşte bu kalite ve güç istiyorsanız bu cihazı alacaksınız. Bu güce sahip olmak istemiyorsanız, benim için bu kadar güçe gerek yok diyorsanız bu cihazı alacaksınız. Benim için güç lazım ama bu kadar para veremem diyorsanız arka taraftaki Ultra 2'yi alacaksınız. Yani demek istediğim Dualtron'un bütçeye göre birçok modeli var. Şimdi gelelim Thunder 2'ye. Thunder 2'yi ben kanalda test videosu hiç çekmedim ama birçok videoda konuk oyuncu olarak oldu. Birçok videoda yarışlar yaptık. Fakat şimdi Ulaş, kaç kilosun?
115 kilo.
115 kilo. Peki sen bu cihazda gücü hissedebiliyor musun?
Çok aşırı derecede fazla.
<laughs>
Fazla hatta ben bayağı, bayağı güçlerini kısıyorum normal keyif kullanmak için. Öyle söyleyeyim.
Yani rahatsız ediyor güç seni.
Evet. Çok aşırı derece.
Bakın 115 kilo. Hani yokuşta nasıl falan sorusuna girmek istemiyorum.
115 kilo. Yok, yokuş zaten çok efsane bir şey.
Yani çünkü gücü
Ben ona Arap atı diyorum kendi deyimimle. Şahlanıyor yani. Tam güçteyken şahlanan bir makine.
ve 115 kilosun.
115 kilo.
Bakın ben 80 kiloyum.
Geçenlerde başka arkadaşın cihazını test ettim. 90, 91 kilometre hız gördüm. Tam dolumu bunun 83.4 volt muydu? 84 mü?
84'tü tam dedim.
Tam dolumu 84. Galiba Kenan'ın cihazıydı ve 81 voltta falandı. Tam dolu değildi yani. 91 kilometre hız gördüm. Lakin şöyle bir durum vardı. Kalkıştaki o psikopatlık inanılmaz. Ben 80 kiloyum. Sen 115 kilo olmana rağmen halen psikopat gibi kalkıyor diyorsun.
Çok psikopat gibi kalkıyor.
Yani güçlü cihaz dostlar, çok güçlü bir cihaz. Eğer öyle 70 kilo falansanız zaten bu cihazı zapt etmek tamamıyla zor.
Zaten normalde de şey var. Bu cihaza alışmak için bir 15 gün falan çok ciddi bir sürüş testi yapmaya başladım ki öyle alışabildim. Totalde tam alışma şeyim bir ay sürdü cihaza. Tamamen kontrol etmek, gücüne hakim olmak.
Sen geçen akşam yaptığımız buradaki o kalkış videolarında galiba ilk kez tam voltajda ve turboda kullandın.
Evet.
İlk kez o zaman kullandın galiba.
Evet, iyi.
Ayaklarım titriyor dedin.
Aynen, ilk kez. Evet.
<laughs>
O yüzden kötü bir tecrübe.
Yani ilk bundan önceki videolara bakarsanız gene kısa videolar atmıştık. Orada kalkışlarda sürekli geçiliyor. Sonra ayarı falan çekiyoruz. Önümde tabii bizi geçti gitti. Önümde fren yaparken hafiften cihazın titrediğini gördüm. Hatta video, daha doğrusu yarış bittikten sonra ayaklarım mı dizlerim mi titriyor dedin.
Aynen. Ayaklarım bağları çözüldü, dizlerim titriyor falan.
Çok heyecanlı.
Yani çok çok heyecanlı. İnanılmaz bir adrenalin salgıladım dedim.
Ve sen bir ay mı oldu alalı cihazı?
Bir ay olmak üzere.
Yani ilk kez o zaman tam güçte bu cihazı denemiş.
Aynen, tam işte. İlk defa o zaman <laughs> sayenizde denedim.
Peki o şansa mı oldu yoksa sen daha önceden tam güç kullandığını düşünüyor muydun?
Ya şansı değil, daha tam güç kullanmak hani çok istemiyordum. Makineyi biraz daha tanıyayım, daha sonra geçerim falan dedim ama o gün hani sizin de
Yok, acaba o zamana kadar sen şey diye düşündüm ben. Tam güçte de kullandığını düşünüyor muydun?
yok. Yok.
Hiç.
Hep normal standart gücünü düşürterek gidiyorum ki tam güce o zaman daha yani dedim, biraz daha zaman geçsin ondan sonra tam güce geçerim dedim.
Ha.
O gün bir tesadüf oldu bizim için.
Yani dostlar durum bu. Tabii şimdi Thunder 2 şu an sıfır olarak satılmıyordur büyük ihtimalle. Almak isteyenler mecbur piyasadaki ikinci ellere bakacaklar. Çünkü artık yeni cihazı geldi bunların. Thunder 3 olarak geldiler. Thunder 3 tamamıyla birçok şeyi değişmiş cihaz. Pil gücü aynı, motor gücü biraz daha artmış ama pil gücü aynı fakat gidon falan, yani şu bölge baya baya baştan sona yeniden yapılmış. Dolayısıyla sıfırını bu cihazın bulamazsınız. Sen de galiba ikinci el aldın bunu.
İkinci el aldım. 500 kilometredeydi.
Ama yani yeni gibi almışsın.
Yeni gibi aldım.
Yani piyasada araştırırsanız böyle yeni gibi cihazlar bulabilirsiniz. Ya da çok uzun kilometre yapmış daha da ucuza bulabilirsiniz. Ama alacağınız cihaz, demek istediğim şey şu. Kaliteli, yani üretim kalitesi gerçekten Dualtron'un en üst seviye olan kalitesi, zamanına göre en üst seviye. Şu an Thunder 3 bambaşka bir hale geldi çünkü. Üst seviye kalite ve güç.
Bir daha geliyorum Achilles'a. Aynı üretim kalitesi. Sadece şu dek benim canımı sıkıyor. Her videoda bunu söylerim herhalde. Şundaki gibi böyle bir kauçuk bir şey olsaydı lastik falan güzel olurdu. Yani üretim kalitesi kafa kafayalar ama gücü düşük ve fiyatı ona göre tabii ki çok daha düşük. Achilles alacaksınız ama hem kalite hem güç olsun. İşte cihazınız bu. Sen de memnunsun.
Çok memnunum.
İyi ki aldım diyor musun?
Kesinlikle.
<laughs> Önceki cihaz neydi?
Yani değiştirmeyi de düşünmüyorum. Önceki Gorilla G3'tü.
Gorilla G3.
İnanılmaz şikayetçiydim ondan ama buna geçtikten sonra
Yok ben biliyorum da hani <laughs> izleyici de bilsin diye soruyorum şu an.
yani ondan inanılmaz şikayetçiydim. Buna geçtikten sonra çok memnunum. İyi ki geçmişim diyorum.
Ne alakası var diyorsun değil mi? O cihazda bunun hiç.
Sürüş konforu, hızı inanılmaz bir şey yani.
Halbuki Gorilla'yı kullanırken de memnundun değil mi? Bunu bilmiyordun çünkü.
Memnunum. Bilmiyordum. Ama
Bu dünya böyle bir dünya ya.
bunu bildikten sonra artık diyorum ki başka bir cihaz
Peki soru şu. İlk kez alacak olanlar sence öyle bir cihazla geçiş dönemi yaşasın mı yoksa paralarına yazık hiç öyle ucuz cihazlar almasınlar, para biriktirsinler, en azından kaliteli çift çeker güçlü bir şey mi alsınlar?
bence kaliteli güçlü bir şey alsınlar.
Para biriktirsinler.
Evet, para biriktirsinler. Yani böyle bir şey alacaklarsa ve gönül koyacaklarsa, konfor istiyorlarsa, ağrımayan başım, sızlamayan dişim diyorlarsa kesinlikle paralarını iyi cihazlara yatırsınlar.
Ben de aynı fikirdeyim ama işte Türkiye şartları o bu derken bazı insanlar mecburen almak zorunda kalıyor ve ucuz cihazlar alıyorlar. Ben de kanalda zaten o yüzden aslında ucuz yollu cihazların da incelemelerini, testlerini yapıyorum, satın alıyorum. Çünkü insanlar hani bir atımlı kurşunu varsa diyorum en iyisini alsın istiyorum.
Aynen.
Ama tabii ki ben de seninle aynı fikirdeyim. Mümkün mertebe parayı biriktirip kaliteli, yani dünya çapında isim yapmış markalardan alsınlar. Ne bileyim Dualtron alsın, Kaabo alsın, ne bileyim vsett alsın.
Kesinlikle.
Hani dünya çapında isim yapmış markalardan alsınlar ama
En azından sürüş konforu, ondan sonra uzun menzil, bunlarda inanılmaz tecrübe kazanmış olurlar.
evet. Evet, durum bu. Yararlı bir içerik olmuştur inşallah. En azından kullanıcılardan da kendi cihazları hakkında yorumları almış oluyoruz. Hani sırf benim lafımla da hareket etmeyin istiyorum. En azından her cihaz kendi kullanıcısı tarafından anlatılsın ki hani hocam hep sen anlatıyorsun demeyin bana.
Kesin.
<laughs> Bir de en başta dediğim gibi çok fazla soru geliyor. Hocam şu gruptaki cihazları da keşke anlatsaydın. Yakalamışken <laughs> arkadaşları böyle tek tek sorguya çekiyorum. Peki Ulaş, çok sağ ol. Yardımcı olduğun için. Cihaz da buydu dostlar. Achilles'ta da aradaki farkları anlatmaya çalıştık. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zaman dediğim gibi, her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu kanalda kalmaya devam edin.